Selamünaleyküm dostlar. Dostlar, e, kanalımız bin beş yüz aboneye ulaştı. Bunun için e, hepinizin desteğine sonsuz teşekkür ederim. Allah size razı olsun. Ben daha önce size söz vermiştim. bin beş yüz abone ulaştığımızda size bin beş yüz coins hediye edeceğim. E, dostlar, bu başarıyı sizinle kutlamak için bir kişiye tam bin beş yüz coins hediye ediyorum. Ee, onun için katılmak için katılmak çok kolay. Ee, kanalımıza abone olun, olmayanlar için diyorum. Ee, bu videonun altına yorum atın, beğeni atın. Ee, her farklı yorum bir çekiliş hakkı. Ama spam yapanları çekilişe almıyoruz. Bilginiz olsun. Çekiliş süresi tam bir hafta sürecek. Ee, kazanan e, kişi de kanalımızda açıklanacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın dostlar. Dostlar bu arada e, bütün tüm platformlardan katılım serbesttir. Mobil, tablet, P C e, hepsine katılabilirsiniz. Yani konsol, T D konsolda katılabilirsiniz. Hepsiniz yani katılabilirsiniz. E, çekiliş katılmak için videoyu yorum yap. E, yorum yap. E, her farklı yorum bir çekiliş hakkı. Spam yok, adalet var. Kazanan e, kanalımızda duyurulacak dostlar. E, onun için hak eden kazansın diyorum. E, İnşallah e, ihtiyacı olan kişiye gider. E, dostlar kazanan kişiye de ben e, yani kazanan e, kişiye de ben e, gönderi kısmına atacağım. Orada e, sonuçları gö-, görürsün orada, hani şey olmasın diye, yani e, aklınızda soru işareti kalmasın diye. Kazanan kişiye de ben ona özel olarak e, ayrıca de ona özel e, olarak şey yaparım. Özelden konuşacağım. Onun hesabına aktaracağım. Şimdi de teşekkür ediyorum. E, hak eden inşallah kazanır. E, Allah'a emanet olun dostlar. E, bir hafta sonra görüşürüz inşallah.